Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta envanterimizi silmeyi göstereceğim. Şu anda envanterimde bir sürü blok var. Bir sürü değil de bir tane siteyimde birkaç tane var işte. Şimdi arkadaşlar, chat'i açıyoruz. Slash nasıl okunduğunu bilmiyorum ama var. Böyle. Boşluk. Arkadaşlar, et S kendimiz oluyor. Yani bunu kendimiz için mi yapacağız? Et R rastgele oyuncu. Et P en yakındaki oyuncuya verecek. Et tüm, et E pardon, tüm varlıkların envanterini silecek. Et A tüm oyuncular. Ama biz kendimiz olduğumuz için, kendimize yazacağımız için et bir de S diyeceğiz. Mesela arkadaşlar, bunun yerine mesela benim bir arkadaşım var. Arkadaşımın envanterini sileceğim. Komiklik olsun diye hemen şuraya adını yazıyor. Yazıyoruz. Kendi adımı yazdım ama şu an başka bir oyuncu olduğunu fark ettim ben. Benim bütün envanterimdeki öğeleri siliyor. Abone ol. Yoksa gece rüyana bu girer.